Son dakika. ABD'den inanılmaz hamle. İsrail ve Yunanistan'a büyük darbe. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. ABD Dışişleri Bakanlığı, ABD'nin Doğu Akdeniz'de yenilenebilir enerji kaynakları ve elektrik temelli projeleri öncelediğine işaret ederek Doğu Akdeniz Doğalgaz Boru Hattı projesine artık sıcak bakmadığını bildirdi. Anadolu Ajansı muhabirinin konuyla ilgili sorusuna yazılı yanıt veren bir ABD Dışişleri Bakanlığı sözcüsü, ABD'nin Doğu Akdeniz'deki enerji önceliğine ilişkin değerlendirmede bulundu. Açıklamada, ABD'nin East Med projesinden desteğini çektiği doğrudan ifadelerle dile getirilmese de, Washington'ın Doğu Akdeniz'deki ilgisinin yenilenebilir enerji ve elektrik temelli projelere kaydığı açık bir şekilde vurgulandı. ABD yönetiminin yenilenebilir enerji projelerini öncelediği vurgulanan açıklamada şu ifadelere yer verildi: ABD, iklimle ilgili önceliklerine uygun olarak fosil yakıt altyapısına dayalı yeni projelere eleştirel şekilde bakmaktadır. Ayrıca enerji güvenliği ve doğalgaz tedarikinin çeşitlendirilmesi anlamında Alexandroupoli LNG terminali ve Bulgaristan ile Kuzey Makedonya arasındaki bağlantı hattı projesi, East Med boru hattı projesinden daha ucuz ve daha önce bitirilecek projelerdir. Açıklamalarında bulunuldu. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.